Avustralya'daki ünlü oyuncu yönetmen Okan Canbolat dev bir projeye imza attı. İntikam filmin çekimlerini Avustralya'da gerçekleştiren ünlü yönetmen Canbolat, heyecanlı, aksiyonu bol bir projeye imza atacak.
Detayı alın oturun.
İtalya'da başlattığı filmin çekimlerini Türkiye'de devam ettiriyor.
Bak çektim ya.
Wilma Elles'le başrollerini paylaştığı filmin çekimleri başladı ve şu anda bitmek üzere.
Rakı değil, içki.
Filmlerin bir dijital platformda yakın zamanda yayınlanacağını duyurdu.
Aynen.
İçin görüşmelerini sürdürdüğünü açıklamasını ekledi.
Çünkü ben Okan'ı çok Kadir İnanır'a benzetiyorum. Ben çok Kadir İnanır'ın hayranıyım biliyorsunuz. Her zaman e, dile getirdim. Zamanda da e, çok fazla aksiyon var ama Okan Bey anlatsın. Aynı zamanda da yönetmen çünkü.
Okan Bey'e uzatalım. Yeni Kadir İnanır dedi Wilma Hanım sizin için ama
Estağfurullah ya. Çok, çok teşekkür ediyorum.
filmin hem yapımcısı hem senaristi hem başrol oyuncusu, yönetmeni hepsi bir arada bir bütçeli film oluyor.
Hem oyun. Aynen. Aa, bu bittikten sonra, evet, bittikten sonra bir yedi sekiz milyonu bulduk ama benim e, istediğim Avustralya'da çekmekti.
Büyük bütçe demek.
Çünkü Wilma uluslararası e, tanındığı için, yani burada kimi koysam belki Avustralya'da gitmeyebilir ama Wilma e, uluslararası, e, Amerika'da filmleri olan e, çok beğendiğim bir oyuncu olduğu için ben de dedim sana bir e, Mine karakterini yazdım. E, zaten başrolde oynuyor benimle beraber.